Merhaba. Hayırlı pazartesiler. Evet, üzücü haberlerle başladığımız bu pazartesiye inşallah daha güzel, bizi daha neşelendirecek, çocuklarımız açısından umut kaynağı olacak, ümit vadeden güzel haberlerle devam ederiz diye arzu ediyorum ve böyle bir dilekte bulunuyorum arkadaşlar. Evet, bugün canlı yayınımızda haftanın bir e, durumuna bakacağız. Bütün burçlar açısından neler olacakmış, neler bitecekmiş bunlara bakacağız. Yavaş yavaş arkadaşlar gelsin diye bekliyoruz. Hoş geldiniz, hoş geliyorsunuz. Bakalım buradan da soruları daha iyi yakalayabilmek için buradan da açayım. Bazen iyi günler abicim. <laughs> Bacımcım. <laughs> Evet. İnşallah herkesin keyfi yerindedir. Hepimizin sağlığı yerindedir. Evet. Yeni bir etkinliğe başladım. Arzu edenler tekrar linki koyarım. Bir WhatsApp grubumuz var. Artık WhatsApp grubuna her sabah o günün enerjisini bir kart çekerek atıyorum ve orada sosyalleşmeye başlıyoruz hep beraber. Ayrıca e, ücretsiz seminerlerim olmaya başlayacak. Ücretsiz seminerlerden de o WhatsApp grubunda olan arkadaşlar anında haberdar olabilecekler. E, bu hafta itibariyle başlıyorum. Aşk açılımları yapmaya başlayacağız. E, ben neler öğretiyorum bu arada. Tarot derslerim de bir sonraki ay başlayacak. E, ben nasıl bir eğitmenim, nasıl öğretiyorum <laughs> tarotu. Bu konuda da e, bir fikir sahibi olmuş olacaksınız. <laughs> E, adım Tuğbay bu arada. <laughs> Tülay değil. <laughs> Evet, e, WhatsApp grubuna dahil olanlar dediğim gibi hemen e, haberdar olacaklar ve belki sürpriz açılımlar içinde orada aktif hale gelebiliriz. Çok değişik, çok farklı çalışmalar yapabiliriz. Neden olmasın? E, dediğim gibi storylerde linke koyacağım. Evet, bugünün e, ve bu haftanın <laughs> e, enerjilerine bir bakalım bakalım. Bu hafta bize neler getirecekmiş? Haftalık bir açılımla pazartesi gününe merhaba demiş olalım sevgili arkadaşlar. Evet, bir Başak yeni ayını atlattık. Şimdi Balık'ta gerçekleşecek olan dolunayla beraber Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü akslarının değişimine adım atmış olacağız arkadaşlar. Böylelikle artık yavaş yavaş Koç terazi aksındaki tutulmalar daha bilinçaltı, daha bilinçaltımızın sağlığı ve bedensel sağlığımızın üzerine odaklanmamız gereken e, tutumlar içerisine girmemizi müjdelemeye <laughs> ya da bizi zorlamaya başlayacak. E, o yüzden bu dolunay öncesi biraz gerginlik, belki bilinçaltında biraz e, çözümlemeler için özel çabalar, kendinizde farkındalık açısından farklı e, gözünüzün veya işte gözünüzün önüne gelen veya rüyalarınızda gelen bir takım semboller ve haberler söz konusu olabilir. Bu haftayı böyle geçirebilirsiniz. Haftaya daha da yoğunlaşabilir bu durumlar. Evet, bu hafta genel anlamda Koç ve yükselen koçlara neler getiriyormuş bakalım. Bu arada makyaj yapamıyorum çünkü hafta sonu boyunca şu gözüm şöyle şişti. İçinde bir şey çıktı. Ee, anlamadım. Göze geldik, nazara geldik diyelim. Ee, özel çalışmalar, hemen okült bir takım çalışmalar, işte ilaçlarım, çay banyoları. <laughs> Yani o Başak yeni ayının e, sağlık açısından e, yansımalarını e, dibine kadar yaşıyorum. E, nazardır muhtemelen. E, zaten işte ayım da Oğlak'ta, bunu da söylüyorum. Plüto da oraya geldi. Arkadaşlar bu göksel bir takım olaylar gerçekten bedenimize, ruhumuza, ilişkilerimize ve hayatımızın akışına e, etki ediyor. Ben e, tabii ki kendimi korumaya çalışıyorum ama çok farklı enerjilerle de çalışan bir kişi olduğum için <laughs> sesim az geliyor. Sesim az geliyor. Sesimi ne yapabilirim? Sesim şimdi nasıl geliyor acaba? Neyse, e, okült çalışmalar, yani çok fazla enerjisel çalışmaların içerisinde olduğum için biraz bağırarak konuşayım bari. E, bu tip durumlara e, açık olabiliyorum arkadaşlar, e, maalesef ki. E, her zaman korumaya almak zorundayız. Gerçekten ha, e, ses iyi. Tamam, o zaman Kubilay Domaç size az geliyormuş efendim. <laughs> Siz biraz uzaktasınız ya, ondandır. E, Kendinizi koruma çalışmaları yapmalısınız, enerji çalışmaları yapmalısınız. Kendinizi, kendinize iyi gelen çalışmaları aksatmamalısınız. Kurşun döktürmeyi unutmayın. Lütfen her banyonuza sirkeli ve tuzlu suyu unutmayın.
Ee, yağ değil mi? Doğrudur. Ee, gül yağı damlatmayı unutmayın. Bunlar titreşimi güzel şeylerdir arkadaşlar. Ee, kapınızın arkasına, ben bu ara onu çok ihmal ediyorum. Özellikle yatak odanızda kapınızın arkasına bir kavanozun içine kaya tuzu, kaydedeceğim evet bunu. Kaya tuzu, içine sirke damlattığınız bir suyunuz olsun. İçerideki evin içindeki enerjiniz, hatta giriş kapısının arkasına, salon kapınızın arkasına bunları koyabilirsiniz. Yattığınız yere de koyabilirsiniz. Bunlar gerçekten sizde negatif enerjiler var ise hemen üstü simsiyah oluyor arkadaşlar. Ee, ve onu tazelemeniz gerektiğini size sinyal veriyor. Ee, ve bir takım maalesef ki işte enerji titreşim, yani kötü enerji titreşimlerine maruz kaldığınızı size söylüyor olabilir. Ee, evinizde ben çok severim Celcelutiye'yi e, okurum, yani okuturum, açarım YouTube'dan, o bir döner. İşte yani inancınızın dahilinde mantralar olabilir, dualar olabilir, e, Ayetel Kürsi olabilir. Böyle hafiften YouTube'da bunları döndürmeye çalışın. E, çünkü e, Plüto tekrar Oğlak'a geri geldi. E, ve Oğlak Satürn e, etkisinde olan e, güçlü bir e, burcumuz. E, ve Satürn'ün e, en önemli yansıması kurşundur. Çünkü onun metali kurşundur. Bu dönemde bu artık son kapama, bu kapanışı yapıyor bize. Bu kapanış döneminde bir kurşun döktürmenizi Kasım ayına kadar, Kasım sonuna kadar kurşun döktürmenizi, bir şekilde bunu üçlemenizi tavsiye ediyorum. Bu enerji alanınızı temizleyecektir. Hem de vibrasyonunuzu değiştirecektir. Kurşun döktürmek gerçekten çok kadim bir bilgi ve çok iyi geldiğini düşünüyorum. Ben İstanbul'dayım, Nişantaşı'nda yerim var. Çarşamba veya cumartesi günü bunu yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Yaptırmak isteyen, danışmak isteyen bana da gelebilir. Ben de el aldım, bunu yapıyorum. Ama çevrenizde illaki bunu yapan teyzeler vardır. Ve bana el veren de çok en, enteresan bir şekilde beni inisiye etti. Burada anlatmak istemiyorum, geleni anlatırım. Evet, e, bugünün enerjisi. <laughs> e, ucuz gül, gül kokuları var. Bunlar gül yağı değil, saf yağ biraz farklı. Evet, gerçek gül yağı Değil mi? Bende çok nazar var. <laughs> Evet, felaket. Gerçek gül yağı öyle çok muhteşem kokmaz arkadaşlar. Ağır ve çok keskin bir kokusu vardır. Ee, yani gerçek yağlar çok yoğun oldukları için o öyle mis gibi kokan haller içerisinde değillerdir. Onların iyice inceltilmesi ve farklı şeylerle karıştırılması lazımdır ki o bize parfümdeki o güzel kokuyu versinler. O yüzden e, alırken çok dikkat edelim ve e, doğru şeylere odaklanalım. Yani doğru markalara odaklanalım. <laughs> Allah razı olsun abicim. <laughs> Evet, bu ara nazar var ki dediğim gibi yani şu sol gözüm kocaman oldu. Sol tarafımız zaten bedende dişil enerji tarafımızdır. Buna da dikkat edin. Yani demek ki benim dişil enerjimle ilgili bir çatlağım oldu, bir şeyim oldu. Ya işte göze gelmiş olabilirsiniz, yıldız ya o dönem enerjiniz düşmüş olabilir. Sağ taraftaki ağrılarınız veya problemleriniz eril enerjinizle ilgilidir. Keza orada da var ağrılar. <laughs> Evet, neyse, böyle bir takım bilgiler verdikten sonra <laughs> mahallemizin şey koca karısı gibi <laughs> ama bunlar güzel bilgiler. Şimdi bakalım bu hafta neler getirecekmiş burçlara, onlara bakalım. Ee, koç ve yükselen koçlara ne getiriyor bakalım bu haftanın enerjisi. Koç ve yükselen koçlar şu an bulundukları yerden uzaklaşmak, belki yurt dışı seyahatine gitmek ya da başka bir hedefe odaklanmaya niyet etmişler. Bu e, fiziki anlamda bir gidiş de olabilir, e, ruhani anlamda da bulundukları ortamdan uzaklaşma niyeti de olabilir. Evet, e, sevdiklerini ve sevildiklerini biliyorlar ama bu durum onlar için farz gözüküyor. Boğa ve yükselen boğalara bu hafta ne getiriyormuş bakalım. Boğa ve yükselen boğalara onların da çok sevdiği parayla ilgili bir takım açılımlar getiriyor. Yeni iş sahibi olabilirsiniz. Parayla ilgili ekstra kazançlar size gelebilir ya da ekstra bu akışınızın haricinde farklı bir kapı size açılabilir. O yüzden bu durumu e, güzellikle değerlendirin. Aynı zamanda kendinizi güzelleştirmek için bir takım niyetleriniz var ise ki bugün Ay Akrep'teydi, çıkıp çıkmadığını çok bilmiyorum ama yaya geçecek, daha eğlenceli zamanlara doğru ilerleyeceğiz. Biraz derinleşmiş olabiliriz hafta sonu. Ha doğru, benim evet ay ay üçgenim oldu demek ki, oradan çarptı beni. Ee, <laughs> üçgen de değil hatta, evet doksanlık almışımdır. Evet. Ayla ilgili konular maalesef ki yüzünüzle ve güzelliğinizle ve dışa vurumunuzla ve kendinizi göstermenizle ilgili sizi etkileyebilir. Arada da böyle bir dipnot vermiş olayım.
Ee, evet, güzellikle alakalı da bugün bir karar verebilirsiniz. Belki bir estetik düşünüyorsunuz ya da işte ne bileyim görünüşünüzle alakalı birkaç dokunuşa ihtiyacınız var. Bununla ilgili de bir yol kapı açılabilir boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalara. Ee, ikizler ve yükselen ikizlere ne söyleyecek bakalım kartımız. Onlara da bir imparator kartı çıktı. <laughs> Evet, sende neler oluyor bakalım. Astrolojinin, matematiğinin ayının üstünde de gidiyormuş şey. <laughs> Plüto. Evet, ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler bu hafta kendilerini çok güçlü, çok dinamik ve çok e, hükmeder bir şekilde hissediyorlar. Yapmak istedikleri, e, ulaşmak istedikleri hedefler konusunda çok netleşmişler ve bunun içinde o enerjiyi içlerinde e, buluyorlar, hissediyorlar ve gidiyorlar. Çok eylemselsiniz, tuttuğunuzu kopartıyorsunuz ve bulunduğunuz ortamda da dikkat çekiyorsunuz diyebiliriz. Dişil enerji iseniz hayatınıza girecek olan güçlü, kuvvetli, <laughs> kudretli eril enerji de sizi mutlu etmeye hazır diyebilirim aynı zamanda. Evet, şimdi yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeçlere ne verecekmiş bakalım. Onlarda da bir eril enerji, bir yapılanma, yengeçlerin bir dördüncü ev burcu olduğunu düşünürsek belki de evle ilgili bir takım alışverişler, bir takım yerleşmeler, belki taşındığınız evinizi yerleştiriyorsunuz, belki işinizi taşıdığınız evinizi yerleştiriyorsunuz, işinizi yerleştiriyorsunuz ya da ev almaya niyetlendiniz gibi gibi bir şeyleri almak, yapmak ve bunu artık faturalandırmak, yani tapunuzu almak, işte ruhsatınızı almak gibi gibi bir e, hareketlenme içerisindesiniz. Yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. E, burada da yeni iş teklifleri de söz konusu olabilir ya da alamadığınız paraları e, alabilirsiniz de diyebiliriz. <laughs> Bakarsınız e, yengeç burada koyacağım, merak etmeyin bugünkü yayını. Aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslanların çocuklarla biraz işleri var. Zaten beş bu altın kupa altılısı ama beşinci ev konusu zaten çocuk ev konusu oldukları için muhtemelen çocuklarıyla alakalı aslan ve yükselen aslanlar çok böyle okulların açıldığı bugün de, bu arada yeni öğretim, eğitim öğretim sezonu hayırlı uğurlu olsun. Bütün evlatlarımıza, çocuklarımıza başarılar, zihin açıklığı ve çok güzel öğrenim, öğrenimde olabilecekleri bir müfredat diliyorum. Aslanların bugün özellikle çocuklarıyla alakalı majör konuları olabilir. İstedikleri, yaptıkları yetmiyor olabilir. Onların talepleri son bulmuyor olabilir. Ama sevgiyle, anlayışla ve güzellikle bu konunun üzerine eğilmeli. Kendinizi daha iyi hissedeceğinizi de e, anlamalısınız bu çözümlemelere vardığınızda aslanlar.
Ee, Başak, yükselen Başak ve Ay burcu Başak, Güneş onlarda şu anda ama bir yıkılan kule geldi. Majör bir olayın hayatınızda yıkılması, hayatınızdan çıkması veya hayatınızı bu, bu hafta içerisinde bir alt üst etmesi söz konusu olabilir. Ee, bu ailevi bir problem de olabilir, sağlığınızla ilgili bir problem de olabilir. Burada ihmal etmemeniz gereken konuların size bir ön izlemesidir bu. Ee, bu uyarıyı kesinlikle göz ardı etmemeli ve bu konunun üzerine e, hassasiyetle ve çok ne diyelim detaylı bir şekilde düşmelisiniz ve incelemelisiniz ya da bu olayı çözümlemelisiniz arkadaşlar. Ve bu olayı her zaman bu kartta seyirci kalın derim ama bu sefer seyirci kalmamanız gerektiğini hissettirdi bana akış. E, terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazilere bakalım ne söyleyecek kartımız. Bir denge kartı geldi. Ee, Başaklar için ne kadar zor ise teraziler için de o kadar şifalanabilecekleri, belki de daha önce yaşamış oldukları bazı e, saplantılı bazı konuların, yani takıldıkları, çözümlemeleri gereken bazı konuların bu hafta dengelendiği ve şifalandığı bir hafta olacak. E, bilinçaltı konusunda e, bazı yardımlar alabilir. E, işin uzmanı kişilerle yapmış olduğunuz münazaralar sonucu e, kendinizde bir takım açılımlar hissedebilirsiniz ve bu sizi ruhani anlamda da dengeye getirebilir teraziler. Şimdi akrep, yükselen akrep ve ay burcu akreplere geldik. E, akrep, yükselen akrep ve ay burcu akreplerin bir e, seyahati söz konusu olacak. Bulunduğunuz yerden uzaklaşmak, düşündüğünüz o konuyu farklılaştırmak, başka yerlere doğru yola çıkmak zorundasınız arkadaşlar. E, bu artık şart olmuş durumda. Zihninizde devamlı kurguladığınız ve çözüme ulaştıramadığınız bu mevzu belki bir takım insanların zorlaması ya da sizi teşvik etmesi sonucunda yön bulacak ve burada kendinizi hiçbir şekilde bloke etmemeniz gerektiğini düşünüyorum ve bunu da ayrıca söylemek istiyorum. Evet, yay, yükselen yay ve ay burcu yaylara ne diyecek bakalım kartımız bu hafta için. Bu hafta aklı selim, gerçekten mantık dahilinde duygulara kapılmadan vermeniz gereken kararlarınız var. Ne aldım ne verdim dengesi burada zihnen, mantıken ve eylemde geçerli olmalı.
Vermeden almak Allah'a mahsustur. Bu hafta yay yükselen yay ve ay burcu yayların vermeden aldı, ver, ver, almadan vermek, özür dilerim, almadan vermek Allah'a mahsustur. E, yay burçların bu hafta almadan verdikleri e, konumda kim var, ne var, hangi olay var, bu konuyla alakalı kendilerine bir açıklık getirip o konuda da net kararlara ve sonuca ulaşır tavırlara sahip olmaları gerekmektedir. Evet, Oğlak yükselen Oğlak ve Ay burcu Oğlaklara da gene elimde enerjisini seveyim, öpeyim de. <laughs> Kendi kartları çıktı. Çok kendinizdesiniz demek ki. E, madde planında kendinizi zorlanıyor hissedebilirsiniz ya da e, bir mücadelenin içerisinde hissedebilirsiniz. Ama burada hiç merak etmeyin. E, zihni sinir bir takım konular sizi o girdabın içinden çıkartacak. E, çözümlemeleriniz güzel olacak ama hala bazı kişilere, bazı olaylara, bazı durumlara körü körüne bağlı ve oraya sıkı sıkı tutuyorsanız bunları da bırakmak, bırakmanız gerektiği konusunda da çok büyük uyarılar alacaksınız. Bu gerçek hayatta da olabilir, mental olarak da olabilir, sağlık konusunda uyarılarak da olabilir arkadaşlar. Evet, kova yükselen kova ve ay burcu kovalara ne söylüyor? Kendinizi çok yorgun hissettiğiniz bir hafta geçireceksiniz. Geçen haftalardan kalan bazı işleri tamamlamanız gerekiyor ama eliniz kolunuz kalkmıyor olabilir. E, yaptığınız eylemler hem mental olarak yormuş sizi hem de bedensel olarak bir takım ağrılar hissediyorsunuz. E, bu ağrılar özellikle baş ağrısı, migren tetiklemeleri e, veya ayağınızda bir takım ağrılara yol açan işte etkenler şeklinde çıkabilir. O yüzden dinlenerek, kafanızı toparlayarak, belki de hiçbir şeye odaklanmadan sakince, sessizce bazı olayları yapılandırmaya çalışarak geçirebilirsiniz. Çok eyleme geçin, hareket edin demiyorum kova yükselen kova ve ay burcu kovalara. Balık yükselen balık ve ay burcu balıklara ne diyor? Onlara da bir Satürn, gene elimi öpeceğim. <laughs> Çünkü balıkta şu an Satürn var arkadaşlar. <laughs> Evet, Satürn sizde, sizi zorluyor, bunu biliyoruz ama burada öğrenmeniz gereken şeyler konusunda sizi büyütüyor. Artık o ergenlik enerjisini at diyor ve sizi yepyeni yapılandırmalara, yepyeni bir hayata, yepyeni bir kadere doğru açmış olduğunuz yelkenlerde, yelkende arkanızdan fırtınasıyla eserek üflüyor diyebiliriz.
E, bu dönemde, bu haftada, hafta özellikle bugüne kadar belki de oturtamadığınız becerilerinizi bu hafta bazı yerlerde oturtup bunları belki de ya da büyük bir ihtimalle madde planında kazanca çevirebilirsiniz. Zorlandığınız yerde hayatınızın değişecek olduğunu unutmayın. Hayat bir yerde sizi çok zorluyorsa orada yepyeni, daha rahat, daha bereketli bir yaşamın akışını size getireceğindendir. Bundan emin olabilirsiniz. Yukarıdakiyle aranız iyi olsun. Dualarınız, niyetleriniz güzel olsun arkadaşlar. Peki bu haftamız genel anlamda enerjisel olarak nasıl geçer? Şöyle bir bakacak olursak hemen pazartesi itibariyle kafa karışıklıklarımız konusunda netleşmemiz gerektiğini söylüyor kartımız. Çünkü bu haftanın bize aslında çok müjdeli, çok güzel, çok da ileriye dönük e, parlak fikirlerle geleceğini ve hayatımızı aydınlatıcı bazı e, faktörlerle donatacağını söylüyor. Sonuç kadersel. Bu hafta gerçekten bizim için çok kadersel bir hafta olacak. Işığımızın parladığı, önümüze çıkan fırsatları değerlendirdiğimiz anda o ışığımızı gösterdiğimiz yerlerde kaderin bize çok da çok güzel yansımaları olacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Peki eril enerji, dişil enerji ne der bugün? Eril enerji dişil enerjiye diyor ki şu an seninle ilgilenemiyorum çünkü halletmem gereken çok daha önemli mevzular var şu anda. Sana kendimi ispatlamaktan ziyade hayata kendimi ispatlamak zorunda gibi hissediyorum diyor. Peki dişil enerji ne diyor? Ay canım benim, çok da meraklıydım diyor senin gelip bana benimle ilgilenmene. Ah beni ne işte mühendisler ne doktorlar istedi de ben hiçbirine gitmedim. <laughs> Gelirsen gelirsin, gelmezsen sen bilirsin diyor. <laughs> Karşılıklı birbirleriyle çok ilgilendiklerini söylenemem. Peki sonuç ne olur? İkisinin de değerlendirmek için alternatifleri çok ama gene de birbirlerini unutmaya da pek de niyetleri yok demek <laughs> istiyorum. Ay, evet arkadaşlar, WhatsApp grubuma dahil olabilirsiniz. Tekrar linki paylaşacağım sizinle. Hafta içi akşamları küçük küçük seminerler düzenleyeceğim ve tabii ki bu seminerlerin içinde şanslı olan kişilere de açılım yapıyor olacağım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Mutlu bir hafta hepimizin olsun. <laughs> Evlatlarımızın, yavrularımızın ve yeni doğacak olan bebişlerimizin gelecekleri tertemiz, aydınlık ve huzur içinde olsun inşallah. En güzel yarınlarla beraber en güzel, en huzurlu mutluluklar hepimizin olsun diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. E artık bir yorum yaparsınız altına, ayıp olmazsa. Bye bye.